Bugün e, yaptığımız görüşmelerde e, kardeşim Muhammed'in de söylediği gibi e, Yüksek Stratejik Komite'nin son toplantısından sonra e, o gün alınan kararlar ve bundan sonra atacağımız e, adımları bir gözden geçirdik. Ve memnuniyetle söylemek isterim ki Türkiye ve Katar arasında ilişkilerimiz her alanda her geçen gün daha da güçleniyor ve gelişiyor. Başta ikili ticaret hacmimiz, yatırımlarımız olmak üzere her alanda ilişkilerimizi daha da güçlendirmek için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ve kardeş Katar'ın her geçen gün her anlamda daha da güçlendiğini görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ve Katar çok önemli etkinliklere hazırlanıyor. Ve özellikle de iki bin yirmi iki Dünya Kupası hazırlıklarının da çok başarılı bir şekilde e, gerçekleştirildiğini e, bir kere daha e, gördüm. Diğer taraftan e, Katar'la diğer Körfez ülkeleri arasındaki normalleşme sürecini büyük bir memnuniyetle karşıladık. Bu vesileyle özellikle Kuveyt'e çabalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli bir başlangıç ama önümüzdeki süreçte inşallah e, bu kardeş ülkeler arasındaki ilişkiler tamamen normale döner. Ama ambargoların, kısıtlamaların kalkması da önemli bir başlangıçtır. Türkiye olarak biz Körfez bölgesinin istikrarını, güvenliğini ve e, refahını kendi istikrarımız ve refahımız olarak görüyoruz. Ve biz de Türkiye olarak e, gerek e, bu bölgedeki tüm ülkelerle ikili düzeyde, e, gerekse Körfez İşbirliği Konseyi gibi mekanizmalarla, bölgesel örgütlerle ilişkilerimizi daha da ilerletmek istiyoruz.